Yani ben ne yapıyorlar anlamıyorum ki. E teyzem desen kapalı kutu. Esrarengiz esrarengiz cümleler. Mesela annem hep diyor biliyor musun? Teyzeniz diyor böyle değildi diyor. Şen şakrak bir kadındı diyor. Gözleri parlar. Şimdi böyle bir...
Aa, Atakan?
Maya!
Ya ne haber?
Ya sen neredesin? Mayam benim, mayam, mayam ya.
Asıl sen neredesin? Görüşemiyoruz ne zamandır?
Ya ben buradayım. Bak mekan açtım, kaç defa gruba da yazdım, değil mi? Asıl sen yoksun yani.
Doğru, doğru. Ee, neler yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Vallahi işte ben...
Aa, nişanlandı, sözlendi.
Hı.
Ya, Altan. Ee, evet. Sen ne, ne, ne yapayım sana? Ne istersin?
Ee, her zamankinden.
Espresso?
Evet. Ben bahçede bekliyorum o zaman.
Aynen tamam. Sen hemen geç. Nehrin kenarına geliyorum.
En kenara.
<laughs> Çekil çekil. Dur bir çekil. Altan bir çekil bir çekil. <laughs> Çekil.
Bana bak, ben kendime laf ettirmem.
Benim işim bu. Benim sosyallik yapmam lazım. Bir selam da mı vermeyeceğim ya?
Bu da benim işim. Gördün mü? Bir yıllık işim bu benim. Sınırları çizilecek bunun. Anladın mı? Ciddiyim.
Allah Allah. Ne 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 yapacağız?
Baştan konuşacağız. Kurallar koyulacak. Bir yıllık bir iş. Önemli. Mesela ben o evde nasıl yaşayacağım? Yerde mi yatacağım ben?
Hayır yani istersen benim yanımda.
Atakan.
Hayır tamam gelme. Gelme yani zaten ben deli yatarım. Benim yatağım da tek kişilik.
Atakan. Ben nerede yatacağım?
Ee, ben şunu veriyorum, hemen geliyorum. Bu konuyu konuşacağız, tamam mı?
Sen bir dur. Onu ben vereceğim. Biz dönünce konuşacağız seninle. Biz daha seninle çok konuşacağız. Anlaşıldı?